Spor Toto üçüncü Lig birinci grupta şampiyonluk mücadelesi veren Kocaelispor evinde Van Büyükşehir Belediyespor'u ağırlıyor. Müsabakanın orta hakemi Nuri Karahançer, yardımcı hakemleri Ali Etlikçi ve Ahmet Ulu. Kocaelispor maça Yusuf Şenlik, Kadir Gezer, Kadir Öğe, Murat Soner Başak, Oğuzhan Türkmen, Sefa Narin, Burak Süleyman, Sinan Pekdemek, Mesut Özdemir, Erol Durbakan ve Hamza Mutlu on bir ile başlıyor. Van Büyükşehir Belediyespor ise maça Okan Karabulut, Güral Karataş, Deniz Durmuş, Ali Kurt, Berkay Yüksel, Ali İhsan Özkanca, Akın Açık, Salih Tunar, İsmail Türkaslan, Tamer Kır ve Serkan Silan on bir ile başlıyor. İsmet Paşa Stadında mükemmel dostluk görüntüleri. İki takım el ele taraftarları selamlıyorlar. Çok güzel bir atmosfer var bugün İzmit İsmet Paşa Stadında. İsmet Paşa Stadında artık her şey hazır. Hakemin düdüğü bekleniyor. Ve bu düdükle maç başlıyor. Kocaelispor'a başarılar diliyoruz. Kadir, Burak Süleyman'ın önüne, çizgi üzerinde Burak. Devam etti Burak. Şimdi çizgiye kadar indi. İçeri ortası Burak'tan. Oğuzhan'ın kafası. Müthiş bir kurtarış geldi kaleci Okan Karabulut'tan. Çok net bir ataktı Kocaelispor adına. Dakikalar yediyi gösterirken biraz önceki pozisyonu tekrar izliyoruz işte. Oğuzhan bu şekilde bomboş kalmıştı. Kafa vuruşunda Okan Karabulut'un ellerinde kalıyor top. Burak Süleyman. Burak yerini döndürdü. Hamza'nın önüne doğru. Hamza ceza alanı içinde. Okan Karabulut çıkıp alıyor. Mesut. Mesut'tan Oğuzhan'a. Oğuzhan. Sefa. Kadir. Kadir'den bir şut. Son anda kaçtı. Son anda bir müdahale. Müthiş bir şut çıktı Kadir'den. İşte izliyorsunuz Kadir'in şutunu. Çok tehlikeli bir şuttu. Son anda bir müdahale. Korner. Hamza. Hamza'dan Kadir'e doğru. Kadir. Kadir'in ortası içeri doğru. Hamza kafa vuruşu. Asfalt out. Hamza. O da bomboş kalmıştı. İşte izliyorsunuz. Kadir'in ortası. Hamza'nın kafa vuruşu bu şekilde out'a gidiyor. Bu ataktan da faydalanamadı Kocaelispor. Hamza hızlı ilerliyor Hamza. Hamza pasını da aktardı Burak Süleyman. Tek pas denemesi Burak'tan geçmedi. Hamza tekrar. Hamza. Hamza'nın pası Sinan. Sinan tek pas içeri. Oğuzhan vurdu, gol geldi. Derken offside. Offside bayrağı kalkıyor.
Offside bayrağı kalkıyor. İşte izliyorsunuz. Sinan'ın tek pası. Oğuzhan offside bayrağı kalkıyor. Kadir. Kadir'in orta düşüncesi defanstan sekti. Tekrar Kadir ve son düdük çalıyor. Kocaelispor sıfır, Van Büyükşehir Belediyespor sıfır. Müsabaka bu skorla sonuçlanıyor.